Herkese selam dostlar. Illinois eyaletinde şimdi silah mağazasına geldik. Envai çeşit silahları burada görmek mümkün. Hatta Türkiye'nin silahları bile var. Hemen dükkana girişte bizi böyle harika bir uçak savar karşılıyor. Ya da eski Amerika cipini koymuşlar. Üstünde yine uçak savar. Burada gördüğünüz gibi Magnumlar, Smith Wesson'lar, hemen yanında da fiyatları yazıyor arkadaşlar. Burada Glock'lar vesaire. Envai çeşit silah bulmak mümkün. Baksana. Evet. Şu gördüğünüz sarsılmaz. Made in Turkey arkadaşlar. Dükkanda aradığınız tüm silahları bulmak mümkün. Benim favorim bu arkadaşlar. Harika değil mi? Burada da özel yapım tabancalar var. Şu Smith Wesson'a bakar mısın? Burada da istediğiniz tüfeği bulmak mümkün. Şu gördüğünüz güzellik Made in Turkey. Dediğim gibi envai çeşit silah, bıçağı burada bulmak mümkün. Fakat Illinois eyaletinde lisansınız olması lazım. Yani o olmadan kesinlikle silah satın alamazsınız. Fakat diğer bazı eyaletlerde, Oklahoma gibi kesinlikle herhangi bir belgeye ihtiyacınız yok. Rahat bir şekilde ruhsatsız silahı alabilirsiniz.